Değerli öğrencilerimiz, Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Bu video Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı tarafından hazırlanmıştır. Kayıtlanma işlemleri, öğrenci ders seçimi nasıl yapılır? Üniversitemiz web sayfasından Ü B Y S veya Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı sayfası hızlı erişim menüsünden Ü B Y S'ye tıklanır. Açılan ekrana kullanıcı adı olarak öğrenci numarası, parola kısmına T C kimlik numarası ile giriş yapılır. Sol üst köşe menü, öğrenci sistemi, öğrenci bilgi ekranına tıklanır. Ders seçimi, kayıt yenileme sayfası açılır. Gelen uyarıda okudum butonuna basılarak sayfaya giriş yapılır. Açıklama kısmındaki uyarılar okunduktan sonra zorunlu dersler kısmına geçilir. Burada bulunan zorunlu dersler seçilir. Ders seçimi kaydet yapılır. Aynı buton ile kaydedilen dersler danışman onayına gönderilerek işlem tamamlanır. Ders seçimi ile ilgili olarak anlamadığınız ya da problem yaşadığınız durumlarda mutlaka danışman hocanızla irtibata geçerek yardım alınız.